Sizlerle birlikte ve bugün EYES oynuyoruz. EYES'ta vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Öylesine videoya girdim. Sıkıldım da videoya girdim. Ama arkadaşlar, yakın zamanda çifte bela videosu gelecek. Çifte bela çekeceğim. O yüzden like ve abone atmayı unutmayın. Vallahi bugün ne yapacağım bilmiyorum. Bu ne lan? Oh! Hii! Oh my god bro. Bakın ne çizeceğim. Hayır, bakın. Hayır. Bir tane kuş çizdim. Ye ye ye. Evet, çok güzel. Neyse, boş ver. Kapatalım. Evet, bugün şey oynuyoruz. Normal mod oynayalım. Arkadaşlar, ben çok hastayken çok bağıramıyorum. Normalde korkuyorum ama altıma sıçıyorum. Zor diyor. Amına koyduğum canavarı geliyor böyle yapıyor. Ben de sıçıyorum o anda ama işte bağıramıyorum çünkü hastayım. Arkadaşlar, bekleyin, ben buraları toplayayım geliyorum. Burası çok sıkıcı çünkü. Evet arkadaşlar, toplayıp geldim. Bu arada arkadaşlar, videolarda görüyorum. Kendi videolarımı izliyorum. Videolarımda böyle mal gibi şey oluyor ya. Kasıyor böyle. Mesela böyle sağa döndüğümde böyle bir şeyler oluyor veya oluyor sonra. O yüzden bok gibi. Neyse. Ama olsun, sıkıntı yok. Uy. Uy. Bir şeyler oluyor ama. Neyse neyse. Evet lan oğlum. Lan oğlum, ne oluyor? Arkadaşlar bu oğlum bak geldi bu. Vallahi geldi. Merhaba. Nerede bu? Nerede lan bu? Bu. What the fuck? O zaman ben kaçar. Nereye geleceğim umurumda değil. Abi ben kaçamıyorum. Öldüm. Bakın ben. Oğlum giremiyorum vallahi öyle. Tam çıkalım. Arkadaşlar, çok güzel bir oyundu. <laughs> Evet. Malım ya. Ya bu ne? <laughs> Arkadaşlar, bu videonun adını ne koyacağımı bilmiyorum. Oğlum nasıl bir şey oldu ya? Bu nasıl bir video? Ya kapatıyorum ben, kapat ya. Allah belanı versin.